Serhat Bey'e teşekkür ediyorum. O günleri hatırlatmıştır ve nerelerden nerelere gelme muhasebesi yapma fırsatı vermiştir. Ee, ilk defa bin dokuz yüz seksen beş yılında başbakan olduğum zaman ekonomi kurmaylarımızla da bir araya gelerek Kıbrıs'ta ekonominin itici gücü ne olur diye tartıştık ve hizmet sektörleri dedik. Ve hizmet sektörü deyince de ilk aklımıza gelen turizmle üniversite olayıydı. İşte o zaman e, Memduh Bey'le yapılan görüşmelerde bunun Bakanlar Kurulu kararı, kararı şeklinde dönüştürülmesiyle e, Yeni Liman yolunda bir apartmanın alt katında açılan üniversite o günden bugüne devamlı gelişme göstererek bugünkü haline e, ulaşmıştır. Bu her türlü takdirin fevkindedir. Bir apartman dairesinde başlayıp ve bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük üniversitelerin biri pozisyona gelmek ve bunun dışında Türkiye e, ana, anavatanımızdan aldığı akredite, akreditasyon ile dış dünyaya da açılması Yakın Doğu Üniversite ismini birçok ülkelerde duyurmaya ve tabii ki birçok ülkelerden de öğrenci gelmeye vesile olmuştur. Ben bu büyük gelişmeyi takdirle e, karşıladım ve bugün de takdir ediyorum. Mühim olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'ni bir üniversite kenti, şehri durumuna, ülkesi durumuna getirebilir miyiz, getiremez miyiz? Öyle tartışmaya başladık ve onun akabinde de Doğu Akdeniz Vakıf Üniversitesi yasasını meclisten oy çokluğuyla geçirdik. Dikkatinizi çekerim. Doğu Akdeniz Vakıf Üniversitesi yasasını meclisten oy çokluğuyla geçirdik. Oy birliğiyle geçirmedik. Ama işte o gün bugün şu andaki memnuniyetle görüyoruz ki ülkemizde sekiz üniversite var ve üniversitelerimizin ismi artık değişik ülkelerde duyulmakta ve o ülkelerden öğrenci gelmektedir. Bu tarihi olayı yaşatan bütün müteşebbis arkadaşları kutluyorum ve teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, biraz önce söyledim, bir apartman alt katında başlamıştır e, Yakın Doğu Üniversitesi. Çok değerli yönetimiyle ve yanlarına aldıkları değerli hocalarla gün be gün çalıştılar, uğraş verdiler. Bazen borca girerek, bazen e, biriktirdiklerini, yani öğrencilerden kazandığını yatırıma yönlendirerek bugünkü üniversite durumu, üniversite durumları ortaya çıkmıştır. O bakımdan ben herkesi takdir ediyorum ve bu arada Yakın Doğu Üniversitesi'ni o günden bugüne e, getirenleri yürekten kutluyorum. Başarılarının devamlı olmasını diliyorum ve saygılar sunarım. Sağ olun.
Ha.
E, Sayın Cumhurbaşkanımızı bırakmıyoruz. E, ve kürsüye Sayın Serda, Serhat Akpınar,
Sayın Serhat Akpınar, sizi kürsüye alalım. otuzuncu yıl meşalemizi yakacağız.
Sayın
Değerli konuklar, galiba dil, sürç, dil sürçmesiyle ben Yakın Doğu Üniversitesi demişim. Halbuki Girne Amerikan Üniversitesi'nde olduğumuzun farkındayız. Dolayısıyla özür dilerim.
e, meşale, meşaleyi yakacak arkadaşlar lütfen.